Merhabalar, bir kitap bir filme hoş geldiniz. Bu hafta ne okuyoruz, ne izliyoruz seçmiş olduğum Güzel ve Çirkin. Güzel ve Çirkin çocuk kitabı dediğinizi duyuyorum. Tabii ki çocuk kitabı olarak seçtim. Çocuklarınıza bunu okurken ya da onların bunu okumasını sağlarken tabii ki biz yetişkinler de okumayalım mı? Konusu tamamen Güzel ve Çirkin'e benzeyen bir kitap seçtim. Güzel ve Milyoner. Milyoner Erkekler Kulübü şeklinde iki tane kitabı var bunun. Yazarın iki kitabı var. Bunu okurken tamamen ben öyle bir his uyandı bende. Güzel ve Çirkin hikayesi. Yaralı bir yüzlü olan bir adam var. Ve onunla kadın arasında yaşananları anlatıyor. Beğeneceğinizi düşünüyorum. Kitaplar bunlar. Tabii ki filmlerde de biraz böyle göstermek isterim. Beatsly esinlenilmiş kitaplardan yapılan filmler olduğunu düşünüyorum. Bu da tamamen birebir. Biri tamamen Fransız yapımı, biri de Amerikan yapımı. Orijinali biliyorsunuz Fransızın. Ben daha çok Fransızınkını beğendim. İkisini de izleyebilirsiniz. Kitabın adı Güzel ve Milyoner. Yazarın adı Jessica Cleare. Yayın evi Novella. Aldığı puan 5. Aldığı puan tamamına ben 5 veriyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.